Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki yeşim ruhumuz Süvari Külçesi, çift kılıca ait bir yeşim ruhu. Bu yeşim ruhuna geçmeden önce lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Hemen yeşim ruhuna geçelim. Bu bizim direkt sol şarjımızın birinci, ikinci, üçüncü tınlaması fark etmiyor. Sol şarjımızda aktif hale gelen bir yeşim ruhu ve biliyorsunuz ki çift kılıçta sol şarjımızı aktif hale yani yaparken de hareket edebiliyoruz. Bu hareket ettiğimiz zaman da istediğimiz gibi vurabiliriz arkadaşlar. Düşmanın direkt counter'ını gördükten 1-2 saniye sonra direkt düşmana vurmanızı tavsiye edebilirim. Ya da direkt vurabilirsiniz. O size kalan bir şey. Çünkü biliyorsunuz counter attıktan sonra hemen ikinci counter atması için birkaç saniye aralık oluyor. Bu arada direkt vurabilirsiniz. Onu göz ayarınızı size kalan bir şeydir. Onun bilgisini vermiş olayım. Counter yemek istemiyorsanız. Çünkü zaten koşarak hareket edebildiğiniz için size kalan bir şey. Şu şekilde gördüğünüz gibi alıyoruz düşmanımızı ve önümüze katarak giden bir yeşim ruhu. Genelde çoğu kişi bunu oynamayı seviyor çünkü düşman ne kadar şey yapmaya çalışsak da önümüze attığımız için ve önümüzde kim var kim yok alıp önüne katıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hasarı hepsi yiyor yani. Onu söylemiş olayım. Bu videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.